Selam. Uzun zamandır buralarda yoktum çünkü ben videolarımı kamerayla çekiyorum ve telefonum artık ölmek üzereydi. Yani depolama alanı mahvolmuş durumdaydı. Kamerası da zaten çok iyi değildi. O yüzden yeni telefon alana kadar buralarda olmamayı tercih ettim. Çünkü zaten yapamıyordum, videoları editleyemiyordum vesaire falan filan. Neyse ki artık buradayım ve kitaplığımı düzenlemem gerekiyordu. Dedim madem böyle bir içerik oldu hazır elimde, o yüzden bu vesileyle de dönmüş olayım dedim. Yani şu an şuralarda duruyorlar ve diğer odada yani bulabildiğim bütün boş alanlarda kitaplar var. Çünkü hem kendim çok fazla kitap almışım. Bu arada sürekli Kasım indirimleri, yok o indirimleri, yok fuar dönemi, zart zurt derken gerçekten çok fazla kitap almışım. Hiç farkında değilim. Onlar artık böyle yerlerde durmaya başladı. O yüzden bu kitaplıkta hani uzun süre okumam dediğim kitapları diğer odadaki kitaplığa götüreceğim. Oradaki kitaplıktan da arkadaşıma ya da ablama göndereceğim birkaç kitap çıkarım ya da <laughs> bilmiyorum belki 30-40 kitap çıkarım diye düşünüyorum. Bir de yani oradaki kitaplıktan benim kolileyip kaldırdığım kitaplar da vardı. Neyse bir şekilde burada yer açmaya çalışacağım. Şurada da sandıklardan olan küçük kitaplığımdan da herhalde elimden çıkaracaklarım var. Yani bazı kitaplarımla vedalaşma zamanı geldi artık. Çünkü kitap almanın ve yani yeni kitap çıkmasının bir sonu yok. Mecburen böyle bir yol izlemem gerekiyordu. Hadi birlikte kitaplığımı düzenleyelim. Buradaki kitaplığımın durumu şu an böyle. Yani bitmiyor. Yükseldikçe yükseliyor. Bitmiyor. Şu anki durum bu. Yatağımın üzerindekileri de göstereyim. Yani kendi aldıklarım ve son gelenler buradalar. Mesela buradaki çoğu kitabı bu kitaplıktan kaldırmak istiyorum. Hatta komple o rafı kaldırmak istiyorum. Buradan da yani burada olmasına gerek olduğunu düşünmediğim çok fazla kitap var. Bir kere şunlar var yani şunlar. Bu arada hala okumadım Kurtların Hükmünü. Yani öğrendiklerimden sonra ne Düzenbaz'ın Kalbini okudum ne Savaşın Lanetini tabii ki devam edebildim. Burada başka ne var? Ateşin Peşinden devamını okumadım. Meleğin Düşüşü'nün devamını okumadım. Şunları, Aurora'nın Dönüşü'nü, Kül Prensesi'ni, Dört Ölü Kraliçe'yi okumadım. Okumadım da okumadım yani. Çok fazla okumadığım var. Bunlar bebeklerim. Bunlara asla <laughs> kıyamam. Bunlar her zaman gözümün konuşamadım, önünde olsun dediğim kitaplar. Buradan var mı? Buradan bence yok. Diğer odaya gidecek. Buradan da yok bence.
Buradan olabilir. Buradan Kan ve Bal, Yılan ve Güvercin onlar olabilir. Bu raftan hem vereceğim çok fazla var, hem de diğer oda kitaplığa koyacağım çok fazla var. Bunlardan da diğer odaya götürebilirim. Hatta komple hepsini götürebilirim. Buradan aslında şey falan takip, risk, oyun, cesaret onları götürebilirim. Buradan var mı? Buradan herhalde yok. Bence buradan çok var. Hem vereceğim hem de diğer odada kitaplığa götüreceğim. Hadi bakalım şimdi boşaltmaya başlayayım. Umarım bu <laughs> enerjim, ama hiç enerjim olduğunu sanmıyorum da neyse, bu enerjiyi artık sonraki bir saatte de gösterebilirim diye düşünüyorum. Diğer kitaplığımın hali de bu. Ve arkadaki sırada da bir sürü kitap var. Yani bir bu kadar daha arkasında var. Bir de bir tane poşete koyduklarım var. Ben normalde kitaplığımı işte çamaşır sulu bezle siliyordum. Hani su yapıyordum ama Sleepy'nin böyle temizleme mendilleri çıkmış. Gerçekten <laughs> o kadar kullanışlı ki. O yüzden şimdi şurayı zaten indirdim. Götürdüm diğer odaya. Şimdi kalan rafları da indirip temizleyeceğim. Yani o kadar fazla, o kadar fazla kitap çıktı ki vereceğim, satacağım, <laughs> satmam gereken ya da yani her türlü elimden çıkarmam gereken o kadar fazla kitap çıktı ki bu kadar fazla olduğunu gerçekten tahmin etmiyordum. Bu rafı değiştirmiyorum. Yine canım seriyi sıralıyorum. Kitaplarında maşallahı var. Hepsinin ağır geldi birden. Ben hem sevdiğim iki seri olduğu için Bana Dokunma ve Cam Şato serisi, hem o yüzden ilk rafa diziyorum. Hem de yani tam böyle sanki onlar için, bu iki seri için yapılmış gibi raf. Tam sığıyorlar. O yüzden de çok aslında bu iki serinin yerini oynatmak istemiyorum. O yüzden aynı kaldı. Şu alttaki kitapları buraya çıkardım. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama bende iki tane Hilal Şehir var ve iki tane de İki Kraliçenin Savaşı var. Hilal Şehir bir ara Amazon'da bu <laughs> kitap 30 liraya falan düştü. 20 liraya mı düştü? Komşumuzun köpkesi avlıyor. Sus kız. Neyse 30 liraya falan düştü sanırım ve ben <laughs> dedim ki hemen almalıyım, çekiş falan yaparım ya da satarım diye düşündüm. Ama yani Hilal Şehir çıktığı dönemden beri hala duruyor sanırım bu burada. Ya da yani birkaç ay sonra da o indirim, hiçbir fikrim yok. İki Kraliçenin Savaşı da ben kitabı aldım ve Amazon'dan kitap bana böyle hem burasından hem de sırt kısmından hasarlı geldi. Sonra bu hasarlı geldiği için bir kitap daha gönderdi bana Amazon. Bunun yani kapağında yok ama sırt kısmında aynı hasar var. Dedim yani artık üçüncüye de bir şey yazamam. O yüzden kapağında olmadığı için bunu böyle yani serinin yanına yerleştirdim. Ama bunu da dedim ya çekiliş yaparım ya da satarım. Ama tabii ki <laughs> ikisi için de üşendim. Yani herhalde satarım, çekiliş yapmam diye düşünüyorum ama bilmiyorum. TikTok'ta çekiliş de yapabilirim. Hiçbir fikrim yok. Ortadaki kitaplığın en üst rafında da böyle bir değişiklik yaptım. Yani buradan diğer odaya götürdüklerim oldu. Şuradan taşıdıklarım oldu. Ay şu toza bakın. Leş leş. Burayı daha silmedim. Neyse. Ya şu Meleğin Düşüşü'nü ben çok sevmiştim gerçekten. Yani bu kadar <laughs> distopik bir şey beklemiyordum. Bu kadar vahşet içeren bir şey beklemiyordum ama çok sevmiştim. Ateş Kuşu serisinin de ilk kitabını çok sevdim ki diğerleri daha güzelmiş ama asla senelerdir bir türlü devam edemedim. Bu da yeni devam edemediğim serilerden biri. Bu da aynı şekilde. Yalnızlığın Kara Laneti'ni çok sevmiştim. Hala seviyorum ama Kırık Kalbin Gazabı'nda insanların böyle yani hani neden yazar böyle yapmış falan filan dediği yorumları vardı. O yüzden onu hala okumayı erteliyorum ve o yüzden de 3. kitabı almadım zaten daha. Bu ikinci rafta normalde yine ciltli fantastikler falan vardı ama sanırım buraya romantikleri ya da karton kapak başka bir şeyleri <laughs> koyacağım. Burayı değiştireyim diyorum. Çok mükemmel. Yani az önceden şimdiye geleceğim gerçekten. Muhteşem değişim. Evet, gördüğünüz gibi <laughs> muhteşem değişim. Ama niye ya? Gerçekten de muhteşem değişim oldu. Sonuçta burada değildi bunların hiçbiri. Neyse. Biraz böyle siyah bir raf oldu ama yani genel itibariyle mafya ve dark falan var ya da <laughs> sizi delirtecek insanların olduğu kitaplar var. Şu ikisindeki erkek karakter gerçekten özellikle yani seçemiyorum ya. İkisi de gerçekten beni çileden çıkarmıştı. Seride en sevdiğim kitap o yüzden hala Serseri Prens. Aklımdaki asıl soru, dur gösteremiyorum. Bu kitabı nereye koyacağım? <laughs> Güzelliğine bakın. Henüz okumadım ama okumak için sabırsızlanıyorum. Ama işte bunu nereye koyabilirim? Tarihi aşklardan bir kısmını ortadaki kitaplığın alt kısmına koydum. Julia Quinn'lerin neredeyse hepsini diğer kitaplığa götürdüm. Şimdilik böyle bir şeyler bakalım. Yani bunlardan hiçbirini şu an için elimden çıkarmayı düşünmüyorum. Monica McCarthy'nin bu kitabını seviyorum. Bir tane şu kitap gerçekten tam oturup böyle bu kitap mıydı, bu kitap mıydı? Emin değilim. Yani Okumadım. İkisini de mi okumadım? Bilmiyorum hangi kitaptan bahsettim bilmiyorum ama galiba Akıncı'yı okuyup Nişancı'yı mı okumamıştım? Neyse bir tanesinde böyle beni aşırı delirten bir olay var. Yani orayı açtım baktım. <laughs> O yüzden de ona hala nefretim var ve okumadım ama seriyi bozmamak için elimden çıkarmıyorum. Şu iki kitabı okumadım. Bu seri güzeldi. Çok severim. Yani bu seri de normalde tek kitap hariç güzeldi. Evlilik Anlaşması'nı da çok seviyorum. Çünkü Güzel ve Çirkin Retellingi gibi. Bu iki güzelliği üçüncü kitaplığımın ilk rafına koyuyorum. Çünkü bunlar benim düzeltilerim. Bu bebek ilk düzeltim, bu da ikinci düzeltim olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam. Onların yeri bende her zaman apayrı. Ayrıca çok güzel kitaplar. Bayan Doğru ile Sahte Randevu'yu tekrar okumak için sabırsızlanıyorum. Gerçi Gizli Vuruş'u da tekrar okumak için sabırsızlanıyorum. Ama ikisini de zaten ikişer kere okudum düzeltirken. Neyse bunlar benim bebeklerim. Işığı hepten gitmeden şuradaki kitapları da göstereyim. Yani buradakileri ne yaparım? Yani buradan acaba var mı ayıklanacak? Yok gibi de duruyor. Var gibi de duruyor. Yani hani böyle versem diyorum. Elden çıkarsam diyorum. Ama pişman olur muyum? Şu an <laughs> bunun muhakemesini yapacağım. Anlık kitaplığımın durumu bu. Yani <laughs> bu ve bu ve bu. Kitap gelmiş. Onu açacağım şimdi. Ren'in yeni kitabı gelmiş. Kadife baskı. Ulan bu kadife baskıları çok seviyorum. Bir saniye durun, çeviremedim. Ha. Hı. Arkası da böyle. O kadifeliği buradan belli oluyor mu emin değilim ama yumuşacık ve renkleri çok canlı. Buradaki kitapların sırasına ya da herhangi bir şeyine karışmayacağım. Sadece şimdi tozlarını alacağım. Çünkü bunları boyları normal kitap boyundan daha yüksek olduğu için ve hepsi de birbirinden farklı olduğu için bu ara raflara tam anlamıyla sığdıramıyorum. O yüzden en düzgün burada duruyorlar. Yani düzgün dediğimde böyle duruyorlar. Arada <laughs> kapıyı hızlı açarsam düşüyorlar falan ama olsun artık. Bu rafı böyle yaptım. Burası şu an böyle şimdilik. En son hepsini yakınlaştırıp çekerim. Elden çıkaracağım kitapların bir kısmını böyle koydum. Bir diğer kısmı da burada. Büyük ihtimalle ablama ve arkadaşımın kardeşine vereceğim bunları. Yani sesimden <laughs> belli oluyordur enerjim ne kadar kalmadı. Arka tarafları çok fazla ellemedim genelde. Eski kitaplar var çünkü. Özellikle alt tarafta. Onun arkasında klasikler var. Buraya bayağı kitap getirdim diğer kitaplığımdan. Şöyle göstereyim. Arkasındakileri gerçekten <laughs> gösteremeyeceğim. Hiç enerjim kalmadı. Burası böyle oldu.
Kitaplığımın son hali bu. Gerçekten buradan fazlasıyla kitap götürdüm, çıkardım. Yani az önce gösterdiklerim diğer odadakiler. Bence fazlasıyla kitap çıkardım. Yani en azından artık yerlerde durmuyor kitaplarım. Şöyle daha yakından göstereyim. Buraları zaten göstermiştim. Bu rafın son hali böyle oldu. Ama burada Hiçbir Dünyanın Kızına yer bırakmayı unutmuşum. Ciltli kitap. O artık onu okuyup bitirince oraya koyarım. Şurada Colleen Hoover'lar var. Bu ara o kadar Colleen Hoover'dan soğumuş durumdayım ki hiç böyle kitabını alasım okuyasım falan yok. Şöyle. Yani daha böyle tepelerinde de bu alt rafların kitaplar var. Şöyle göstereyim. Bu raf böyle oldu. Şu Kazanan Lanetini falan ben bayağı önce okumuştum. Onları tekrar okumak istiyorum. Okumadım, burada bir sürü kitap var. Yani bence fazlasıyla yer açtım. Yani ne yaparsam yapayım şu ana raflardan hiç, yani tamamen boş halde yer arttıramıyorum ama şu boşluklar da yine 4-5 kitap alıyor. O yüzden bence bir süre daha böyle idare ederim. Yani <laughs> hep aynı baga giriyorum. Yani diyorum ki kitaplık alacağım. Bir tane daha kitaplık bir şekilde sığdırırım. Ama sonra diyorum ki kitaplık alacağım parayla kitap alayım. Yani kitaplık alacağım parayla maksimum ne kadar kitap alabiliyorsun? Hadi 100'den hesaplayayım. Yani <laughs> PTT, EPTT AVM'den alırsan <laughs> 5 tane falan alabiliyorsun. Yani aslında her seferinde böyle bir döngüye giriyorum. Yeni kitaplık mı alsam, kitap mı alsam diye. Ama sonuç <laughs> olarak kitap alıyorum. Bu arada 4. kanalda şurada şöyle bir yer buldum. Artık yani orada durur diye düşünüyorum. Şöyle cam şosaların üstüne koymuştum en son ama sonra hadi dedim aşağı alayım. Böyle. Şu an halimi gösteremiyorum çünkü videonun başındaki halimden asla eser yok. O yüzden <laughs> videoyu böyle kapatıyorum. Görüşmek üzere.